Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel, çok kolay bir modelle geldim. Renkli bir tülbentim. 4 tane de rengim var arkadaşlar. Orta kısımlarında 3 tane renk kullanacağım. Taban kısmında da yeşil kullanacağım. Altın başak 4 numara yeşil ipim. 25 altın başak şöyle görüyorsunuz. 696 altın başak. Diğeri de 347 yine altın başak rengi. Tığım 22 numara. Taban kısmını şöyle kolay bir şekilde devam edeceğim. Daha yeni çıkarttım arkadaşlar. Çok kolay. Sizlerin de yapabileceği tarzda yaptım. Umarım seversiniz modelimi. Şöyle arkadaşlar, tığınızı ilk önce sabitliyorsunuz. Şöyle kameramızı sabitleyelim. Şimdi burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle görüyorsunuz. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 3 zincir çekiyorum. Pardon, 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrardan bir sonraki yuvaya batıyorum bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Tekrardan 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Çimen kısmı bu şekilde olacak. 3 tane çimen kullandım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Aynı yere şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine sarkabilirsiniz. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Tekrar aynı yuvaya, pardon, tekrar bir sonraki yuvaya batmış olduk. 1, 2, 3, 4 tane trabzanı 2 tane tığ battı yaptık. Yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Şöyle şu şekilde. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geriye döndüm. İlk baştaki trabzanımın içine batıyorum. Battıktan sonra 1, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. Şimdi 2, 4 tane trabzan yaptık. Dördüncü trabzanımıza 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Buraya 6 tane ya da 7 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanımı yaptım. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Geriye döndüm. Yaptığım 4 zincirimin içine şöyle batıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar battım. Şimdi bu kısımda 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bakın 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuvamın içine battım. Tekrar 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yuvaya girdim. Tekrar şöyle batıyorum. Şimdi trabzanımın üstüne şu şekilde şuraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki bir kutucuk atlayıp o şekilde batıyorum bu seferkini. Bakın şöyle oluyor. Şu şekilde gösterelim. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi tekrardan 3 zincir çekip 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum pardon. Aynı yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvaya şöyle battım. Tekrar 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvanın içine batıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrardan batıyorum. Aynı şekilde 3 tane çimen. Sonra da modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde taban kısmı. Şimdi diğer rengimi alalım. Hemen göstereceğim. Çok basit. Pırpır yapacağız sadece üstüne. İsterseniz tabii fıstık oyası da yapabilirsiniz. Kolay olsun diye ben fıstık oyası bu sefer tercih etmedim. Tercihe bağlı arkadaşlar. Alt kısmı tamamen kendim yaptığım bir modelde şu kısım. Hemen şuraya batıyorum. Şöyle battım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine battım. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvamın içine battım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvamın içine battım.
1 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yuvanın içine battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yuvanın içine battım. Şöyle 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yuvanın içine battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yuvanın içine batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 4 tane pırpır yaptım. Biraz hızlı <laughs> anlattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü kolay bir model olduğu için hani çok fazla zorlanmazsınız diye düşündüm açıkçası. İsterseniz burada tamamen fıstıkla yapabilirsiniz. Tercihe bağlı demiştim. Ben pırpır yapmayı tercih ettim. Tülbentimin çiçeklerine de uyuyordu. Şöyle modelinizi de sık tercih ederseniz, yani sık yaparsınız. İsterseniz 2 tane arayla da yapabilirsiniz. Ben 3 tane çimen kullandım. Bu şekilde yaptım. Şu anda ütüsüzdür arkadaşlar. Sanki ütülenmiş gibi duruyor ama çok güzel duruyor açıkçası. Pırpırlar falan. Şöyle kolay model isteyen arkadaşlarımız için bence çok güzel oldu. Şu şekilde tercih edebilirsiniz. Model tülbentimin çiçeklerine de uyuyor. 3 renk kullanmıştım. Bu şekilde yaptım. Farklı tarzlarda yapmak isteyenler pırpır kısımlarını yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Her gün yeni bir model atıyorum kanalıma. Her gün gelip baktığınızda yeni bir modelimi görebilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimden de modellerimi, resimlerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Adresim, Instagram adresim Oya Dünyası 74, Facebook adresim Oya Dünyası 74, aynı şekilde bulabilirsiniz. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.